Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere bir, e, bir hafta on gün önce falan kuşlarımıza eşya atmıştık. E, yaklaşık dört takım eşya atmıştık ama bunların üçünü tekrardan ayırmıştık tüye girdiği için. Son takımımızda anlaşmalar gayet güzeldi. Dişimiz erkeğe kuyruk kaldırdı ama, e, bugün, hatta bugün değil, iki, iki gündür falan, iki üç gündür bizim bulunduğumuz yer, Tokat Erbaa'da yaşıyorum bu arada. E, bulunduğumuz yerde hava sıcaklığı otuz iki otuz üç derece gördükten sonra arkadaşlar neredeyse bütün kuşlarımız, e, tüye girdi. Bu eşe attığım kuşlar da dahil. E, hani hayvanlardan verim al-, alamayacağımı düşündüğüm için hani otuz üç derece dışarısı, içerisi de yirmi dört yirmi beşleri gördü. Bakın şöyle de gösterelim sizlere derecemizi. yirmi dört yirmi beşleri gördü. Hepsi tüye girdi. Hani salmaya atayım rahat etsinler dedim. Banyolarını falan yaptıracağız. E, bu hafta içinde banyoları olacak arkadaşlar. Banyolarını yaptırıp hayvanlarımızı biraz da tımar edeceğiz. Tüy dökümünde olanları biraz, e, tımar etme sebebimiz de, e, tüy dökümünü biraz daha hızlandırmak, hızlı bir şekilde tüyden çıkartma amaçlı yapıyoruz arkadaşlar. dört takımın eşe atmıştık. Araları iyiydi. E, özellikle o son beklettiğim takımın arası çok çok iyiydi. Dişimiz kuyruk bile kaldırdı. E, ama dediğim gibi hava şartlarından dolayı muhabbetlerimizi direkt eşten ayırdık. Ama sultanlarımız hala devam ediyor. üç takımımız hala eşli, eşli arkadaşlar. E, yumurtlayacak takımlarımız, e, burada, şöyle gösterelim. Bunlar yumurtlayacaklar. Burada da dişlerimiz mevcut. Sultanlarda durumlar böyle. Japonesimin, e, baktığı bir tane jumbo yavrum var. O da yuvadan düştü. Beyaz. E, bunun tüyleri niye yok derseniz tüyleri annesi yediği için yok ama tekrardan patladı zaten, gözüküyor. Yeni tüyler geliyor yani. Bir hafta on güne kadar, e, çok güzel bir yavru olacak. Bu arada tek renk beyaz ve cinsiyette erkek geliyor. Çok güzel mutasyon geliyor yani arkadaşlar. E, büyük ihtimalle bunu kendime ayırabilirim. Çünkü beyaz D F M şu an yok. Öncelerden vardı ama maalesef o da, e, hastalıkla kaybetmiştik. Geçtiğimiz, e, yazdı herhalde yanlış hatırlamıyorsam, veya üretime başladığımız zaman kaybetmiştik. Çok net hatırlamıyorum arkadaşlar. E, bu arada kamera heh, odaklamıyordu. Gene ondan biraz daha iyi geliyor hatta. O kırık jumboydu. Bu saf jumbo geliyor. Bunun anne babası zaten belli. Onları da göstereceğim sizlere. Yuvayı şu an açmıyorum çünkü flaşımız açık değil arkadaşlar. Flaş açık olduğu zaman yuvadaki yavruları inceleyeceğiz. Çok güzel mutasyonda yavrular geliyor. Japones'in dört yavrusunun dördü de güzel mutasyonda geliyor. Normal klasik, klasik mavi veya yeşil değil arkadaşlar. Ee, çok güzel sağlam dört mutasyon yavru geliyor. Bu paşamızı gene tekli kafesine ayırdık. Ee, gene kavga etmişti arkadaşlar. Kavga ettiği için de ayrı kafese aldık. Şu anlık bekletiyoruz. Ee, yarın bir kafes temizliğimiz var ama detaylı bir temizlik olmayacak. Detaylı temizliği ne zaman yapacağız? Ee, bu takımımız yuvadan düştüğü zaman yavruları o zaman yapacağız arkadaşlar. Gene aynı şekilde diğer kuşlarımızı bu kafeslerden aldığımız zaman detaylı temizlik yapacağız. Bunların yavrusu falan da düştükten sonra yapacağız büyük ihtimalle. Veya bunun yavrusunun düşmesini beklemem. Baba bu arada yavruya ayak atıyor. Muhabbetlerde durumlar böyle. Salmaya geçeceğim. Salmamız çok güzel oldu. Cıvıl cıvıl oldu. Yeni gelen kuşlardan da birazcık bahsedeceğim sizlere. Bu arada şu yuvayı gösterebilirim sizlere. Burada yavrularımız çıkmaya devam ediyor.
Şöyle gösterelim. üç bir tane yumurta da bunların altında olması lazım. Aynen dört yumurtamız var. Diğer yavrumuz da iki, iki gün sonra falan çıkacak arkadaşlar. dört yavrusu olacak. dört yumurta yaptı zaten bu kuluçka. O bir yumurta başka bir yuvadan kaydırdığımız yumurta. dört yumurtanın dördü de dolu. dört yavru da sağlam bir şekilde çıkacak inşallah. Bakalım hepsi doluydu çünkü. Ee, şimdi gelelim yeni aldığımız kuşlara. Ben aldığımız kuşlardan gayet memnunum. Hani e, hatta çok çok memnunum arkadaşlar. Özellikle dişilerimden çok memnunum. E, onları da göstereceğim. E, aldığımız renkler zaten sarı yüz mavim e, yoktu. Bakın şu, o da şu an kur yapıyor aşağıda kendi kendine. Kuşların sağlık durumları falan da gayet güzel. Sadece geldikleri zaman az bir ishalleri vardı. O da gayet normal. Stresten dolayı yer değişikliğinde zaten ishal olma ihtimalleri çok çok yüksek bu hayvanların. Ee, o da gayet normaldi. İshali geçti. Bu arada ben kuşları alalı dört gün oldu arkadaşlar. Pazartesi veya salıydı yanlış hatırlamıyorsam aldığımda, ama ben videoyu geç yayınladığım için siz hemen ertesi gün salmaya attığım videoyu izleyeceksiniz kuşlar, ama dediğim gibi dört, dört gün oldu. dört veya beş gün oldu. İshalleri falan şu an yok. Gayet normal, sağlıklılar. Bugün de haşlanmış yumurta falan verdim. Hatta kalan parçalar aşağıda yeşil kuşumuz da yiyor. Yeni gelen dişilerimiz bunlar bakın. Şöyle gelelim. Bakalım önümüzdeki sezon bunları hangi erkeklerimizle eşleyeceğiz? Hangileriyle yavru alacağız? Dişlerimiz gayet güzel, sağlamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu gri dişimiz dört aylık, üç buçuk dört aylık civarı. Yandaki mavi de iki aylık arkadaşlar ve ilk yavruluk tüyüne giriyor. E, bu yavruluk tüyünden henüz çıkamadı. Yani çıkamadı derken yavruluk tüyüne hala devam ediyor. E, grimiz de gayet güzel, bakın kafa falan da açıyor. Bunları biraz daha çoğalttık. Arkada benim kendi yavrum var mesela, bakın gri, o da gayet güzel. Hani bu kuşlar yeni gelen gri de aynı şekilde eş attığımız zaman bizi çok bekletmeyecek kuşlar, direkt eş olacak kuşlar. Bunların hal hareketlerinden anlaşılıyor arkadaşlar. Bizi bekletecek burada bir dişi var. O da şu şov dişim var arkada, mavi. O da niye? E, kalıp olarak arkadaşlar iri ve karakter olarak da biraz oturgan bir e, sıfatı var, yani duruşu var. Bu diğer kuşlar gibi değil. Hani bekletirse bir o bekletir. Diğerlerinden e, şu anlık gözlemlediğim kadarıyla rahat bir şekilde yavru yumurta alacağım. Özellikle e, gri, şu gri, mavi ve arkadaki benim gri yavrumdan hiç beklemeden, yeni olanlardan tabii ki aynı şekilde sarı da yeni yavrularımızdan çok beklemeden yavru yumurta alacağız. E, tekrardan söylüyorum, hal hareketlerinden belli mesela. Bu grimiz yeni geldi. Bu grimiz de bizim kendi yavrumuz. Bu direkt kuyruk kaldırdı erkek, erkek salmasını attığımda. Bu da geldiğinden beri zıplaya zıplaya kendi kendine kur falan yapıyor. Yani eş istemeye başladı artık. Yavaş yavaş e, kızışmaya başladı ama e, üretim sezonunda ona eş atacağız. Şimdi eşe atmayacağım arkadaşlar. E, buradaki erkeğin başka bir dişiyle deniyorum. Şimdi kendi dişisini dinlendirmeye aldığım için e, başka dişlerle dinlendiriyorum. Hani önceden eşten ayırdığım dinlenen dişler vardı. Eğer onlardan biriyle anlaşırsa onlardan da yavru alacağım. Normalde bu erkeğimizin dişisi, hemen gösterelim. Gene yuva ağzında bakın yumurtlamak istiyor. Yuva ağzındaki papağanımız arkadaşlar. Kendi dişisi bu. Ama dediğim gibi ondan şu anlık e, dinlendireceğim için yavru yumurta almayı çok düşünmüyorum. Bakın salmamızı da şöyle göstereyim. Yeni aldığımız erkekleri de göstereceğim. Bu arada E, bu bir hafta on gün içerisinde bu salmanın da ön tel siparişini geçeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda taban ızgarasının da e, siparişini geçeceğiz. Büyük ihtimalle şu görmüş olduğunuz e, tepsimizi de değiştireceğiz. Burayı e, kompakt benzeri bir ürünümüz var arkadaşlar. E, hem kullanıcı daha rahat olur hem de daha hafif olur diye e, o üründen yapacağız. Yani alt tepsi değişecek yani. Alt e, iki salmanın da alt tepsisi değişecek. Bunun ön teli değişecek. Aşağının ön teli kalacak. Aşağının ön teliyle aynısından alıp buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Ve taban ızgarası alacağız. Onun haricinde salmaya başka yapabileceğim şu an bir şey yok. Belki ilerleyen zamanda oyuncak falan koyabiliriz. Salmamız gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl arkadaşlar. Kurlaşmalar, birbirlerine baskınlık kurmalar falan filan. Bu arada o deminki gördüğünüz beyaz yavrunun babası buradaki sarı yeşil parçalı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir mutasyon. Ee, yavruluktan beri benden olan kuşlardan. Annesi de buradaki sarı olan. Bakın o da kendi kendine kuru ötüşleri yapıyor. E, güzel. Kuşlardan gayet memnunum. Hepsinden çok çok memnunum arkadaşlar. Özellikle Japoneslerimizin hani nazar değmesin maşallah diyeyim. Bu kuluçkadaki yavruları gayet güzel geldi. Zor çıkan bir mutasyon yavru attılar arkadaşlar ve dört yavrunun ikisi de aynı mutasyondan geldi. Zor çıkandan yani. Bakalım inşallah sağlıklı bir şekilde büyütürüz. Onları da kendimize eş olarak ayırırız. Evet, burada yeni gelen erkeklerimizi göstereyim sizlere. Bakın yukarıda mavi erkeğim var. Daha şimdiden kafa açmaya bile başlıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu tarafa dönerse eğer daha net bir şekilde sakalları ve alın yapısı gözükecek. Ee, bu da aynı şekilde daha iki aylık belki de girmemiştir yani. İlk tüyüne anca girecek arkadaşlar. Daha tüye giremedi. Ee, onun da kafa yapısı falan nasıl olur? Size buradan örnek gösterecek olabilirsek. Yani şu ayarda olur. Buradaki grimizin ayarında olur. Göz kısmı belki biraz daha kesik olabilir. Ama bu gri de gayet güzel bir kuş. Bakalım. Yukarıdaki sarı yüz gibi olabilir, evet. Sakallarındaki siyahlık çünkü onun da çok. Bizim yeni aldığımız mavide de çok. Bakın hemen göstereyim. Tam kamerayı çeviriyorum, o da kafasını diğer tarafa çeviriyor. Yani bana inat yapıyormuş gibi. Alışamadı daha henüz arkadaşlar. Ben salmanın kapısını açıp kamerayı sokup öyle çekiyorum. Kuşları daha net gözüksün diye. O birazcık ürküyor böyle kamerayı e, kafesin içine soktuğumuz zaman ama alışacaktır yani, sıkıntı olmaz. Şöyle bir üfleyeyim biraz kabarsınlar. Bak hemen üfleyince kafa açmaya başlıyorlar. Bu arada kralımız da e, tüyden çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim ama tekrardan tüye girdi dediğim gibi sıcaktan dolayı. Mecbur eşten ayırdık. Dişisi zaten direkt tüye girdi. Dişisini de göstereceğim. E, hani dişi derken kendi dişisi değil. Eş olarak denemek istediğim bir dişiydi. Şöyle gösterelim arkadaşlar salmamızdaki erkekleri. Gayet güzel kuşlarımız var. Seneye güzel güzel yavrular alacağız bu kuşlarımızdan. Cidden sağlam bir ekip kurduk. Ee, artık alırsak şimdilik birazcık şovu durduracağım. Bir de e, Japones'in Lutino veya Lacewing mutasyonundan almayı düşünüyorum. İki takım da öyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Veya albino da olabilir. Tam net karar vermedim ama biraz da Lutino ve Lacewing taraftarıyım. Onu da artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Hani kesin bir şey söylemiyorum ama alma ihtimalim yüksek, öyle söyleyeyim.
Bakın o yeşil erkeğe eşe attığım dişimiz buradaki maviydi. Direkt tüye girdi bu arada bu. Hani tüye girdiği için de ayırmak durumunda kaldım. Şöyle göstereyim. Dişimizin kapaklarını açmayayım çünkü burada ee, kanat, kanat tüyleri olmayan dişlerim var. Kendilerini direkt yere vuruyorlar. Özellikle bu sarı yüz. Bakın bu da çok ağır tüye girdi arkadaşlar. Yakından gösterecek olursam sizlere. Tüyde olduğu zaman kuşları eşten ayırın. Benim size tavsiyem, çok bir verim alamazsınız. Eş tutacakları varsa bile tutmaz. Hayvanlar tüyden çıktıktan sonra sağlıklı bir şekilde yavru yumurta verirler zaten. O zaman eşe atarsınız. Bakın gri yavrumuz cidden güzel oldu. Bu arada bir maşallahınızı da alırız arkadaşlar. Bu da e, ilk yavru tüyüne girdi. Şu an üç üç buçuk aylık civarı diyebilirim sizlere. Ama daha şimdiden yavru kuyruk kaldırmaya başladı. Şöyle yeni gelen gri dişimizi de göstereyim. Sakalındaki kızıllık, kırmızılık ne diye soran olursa arkadaşlar, bu kırmızı pancar yediği için hani o yüzden sakallar kırmızı. Yani gönderen abimiz kırmızı pancar vermiş mamasını da biz de veriyoruz ama şu an pazarlarda ben bulamıyorum veya marketlerde. O yüzden ben vermiyorum şu anda. Ee, o yüzden kızıllık var. Bakın arkadaki mavide de var. Dişinin mavisinin tonu çok çok güzel. Yüzündeki sarılık da çok yakışmış arkadaşlar. Hani bunlardan da memnunum. Parçalı erkeğimiz de e, güzelleşecek bayağı. Bakın sakalları falan görüyorsunuz arkadaşlar daha şimdiden. Şöyle yakınlaştırayım. Bunlar daha yavru, dört ay sonra beş ay sonra size bir güzel bir before after yaparız. Öncesi sonrası yaparız. O zaman görürsünüz neydi ne oldu. Daha net anlaşılır arkadaşlar. Bakın kuşlar yavaş yavaş kurlaşmaya başlıyorlar kendi aralarında. Bakın görüyor musunuz griyi? Kendi kendine zıplayıp kur yapıyor. Bakın böyle kuşlardan eş tutturmanız çok çok kolay. Bakın hani kuş alacaksanız e, benim size tavsiyemdir. Böyle alın. Benim şansıma geldi. Ben videodan seçtim ama e, şansımız yaver gitti diyebilirim arkadaşlar. Kuşların hepsinden memnunum. E, bir daha da gözüm kapalı aldığım kişiden alabilirim yani, öyle söyleyeyim size. Buradan da teşekkürlerimi iletiyorum ona. Gülesim geliyor bunlar öyle kur yapınca. E, sultanlara erkek bulabilirsem erkek almayı düşünüyorum ama sultanları da elden, bir yandan da elden çıkartmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda çok toz yapmaya başladılar. Hani ev ortamında olmasa, normal bir kümesim olsa, depo tarzı bir yer veya dükkan tarzı bir yer tutsam sultanları asla elden çıkartmam ama ev ortamında olduğu için e, ki burada göstereyim, bakın kanepemiz falan da var. Burada biz oturuyoruz, kuşları falan da izliyoruz ama sultanlar e, tüye girdiği zaman çok e, tozlu bir şekilde tüy döküyorlar. Onun bilgisini de vereyim sizlere. Ev ortamında e, üçten iki üç iki takımdan, hatta iki takımdan fazlası birazcık e, sapıtıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çok toz yapıyorlar. Ben on bir on üç takım arası yapmayı düşünüyordum. Hatta ayarlamıştık ama iyi ki de olmamış. <laughs> Öyle söyleyeyim. Muhabbetleri çoğalttık. Güzel muhabbetleri aldık. E, bu sultanlara da şu anlık bir e, kendime bir yol çizmem lazım. Ona göre de ilerlemem lazım. Evet, e, bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.